İnsanda. Ne var ise alemde, ara onu kendinde. İnsan alemin cemi, ruhun sırrı insanda. Aradığın her cevap, zahir olan alemde. Hakkın sonsuz sırları, canlı kitap insanda. Hak'tan süzüldün geldin, nice sırrı getirdin. Oku dendi Kur'an'da, Hakk'ın sırrı insanda. Senin evvelin haktır, soyun sopun bellidir. Asla yalnız değilsin. Hakk'ın kendi insanda. Nice nebiler gelmiş, başka yerde arama. Nebi Resul sırları, tende, canda, insanda. Havva ile Adem'i kadın erkek zannetme. Nefsin ile ruhundur. Havva, Adem insanda. Her şey sendedir diye yüce görme kendini. Ulvi olan Allah'tır. Kulluk sırrı insanda. Cuma, aslının Allah olduğunu bilmek, kendini yalnız hissetmemektir. Aldığın, verdiğin her nefeste onunla olduğunu unutmamaktır. Cumanız Allah sevgisine erişmek ola. O sevgiyle yaşamak ola. O sevgiyle davranmak ola. O sevgiyle sabretmek ola.